Şey okuyacaktım ya. Ya kafayı ona odaklandım ya. Pardon.
Tamam.
Dur bir dakika. Neydi ya?
Yuva kuş.
Yuvası olan bir kuş hiç yuvadan uçar mı? O yuvasız kuş olan benim işte arkadaş. Yuvası olan bir kuş hiç yuvadan uçar mı? O yuvasız kuş olan benim işte arkadaş. Oğlum bu niye olmadı?
<laughs> Ne olmadı? Vermedi mi? Efekt verdi.
Öyle mi?
O benim kendi sesim baba. <laughs>
Kankiler ya bu çok güzelmiş. Aslında bundan bana da lazım.
Sana bir tane başka efekt, Başka <laughs> efekt vereyim mi?
yani her eve lazım bundan. bak.
Başka efekt.
Bir tane ver hele. Neymez.
Ya kaç yaşında adamı ne yaptın?
Çok Bir tane daha açsana.
güzelmiş lan.
Bak.
Kemal! Eray!
He Mehmet amca. Efendim?
Benim de karşıda. Bak hele başka
Bir tane daha açsana. Bana bakın. Aklınızı alırım. Tamam, akıllı olun ha. Bu çok güzelmiş lan.
Sen niye bu efekti duyunca Çaycı Hüseyin olduğunu onu anlamadım.
<laughs> Ya oğlum. Bunlar bu çok güzelmiş ha. Ben bunu var ya evde çok iyi oynarım bununla.
Hadi bir tane daha açsana.
Alo. Sen beni duyuyor musun?
<laughs>
Duymuyorum. Niye gülüyorsun ya? Tamam. Bir kere daha açsana.
Ulan bu iş zor ha. Eray. Ne yapıyorsun?
He Mehmet amca.
Baba Senin de babası.
Mehmet amca.
Senin babası.
Ne oluyor baba? Ne oluyor baba? Ne oluyor?
Oğlum bir de. Bu niye öyle oldu lan?
Ya bu o <laughs> en sonki beni çıldırttı ya. Kulağıma geliyor ya, içine geliyor. Ben kulakta sorun var.
Yok yok, senin sana geliyor şu an.
Terledim ben ya. Baba niye terledim?
Üf, o vücut ne öyle? Kola falan bak ya.
Oo.
Ver bakayım bir kolu göster bakalım bir.
Hangisi? Şöyle mi?
Şöyle sıkacaksın, şöyle şu tarafa doğru ha. Şuraya bakar mısın? Bu ne? Taşıyor oradan. Bak şöyle yap, şöyle.
Şöyle.
Böyle benim yaptığım gibi ha.
Şöyle.
Şuraya bak. Üf.
Kemal sen poğaçasın lan, çık oradan.
Sen hala yapıyorsun ha spor.
Baba var ya. Baba
Baba bir dur Allah aşkına şimdi. Yasak yasak. Vallahi yasak.
Yok yani hayır, şeyde boxing.
Şiddet yasak. Şuranı göster bir de, şuranı. Şura. O nedir öyle ya? O nedir öyle? Yaklaştırsana bir kameraya. Allah aşkına kameraya yaklaştır. Bak. Yo, şöyle tut. Bu ne baba? Şu ne? Allah Allah.
Eme bir şey söyleyeyim mi sana Eme?
He.
Eme bu çok güzel bir şeymiş. Her eve lazım bu kulaklıktan.
O kulaklıktan değil, o prosesör var.
He. Allah bu güzel. Arkadaşlar sizi seviyorum. Ben şapka getirdim. Öyle aşağı.
Yayın bir haftaya yaparız.
Haftaya yayın. Güzel bir yayın yapak ya.
Haftaya güzel bir yayın patlar.
Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın.
Sıkıldı sıkıldı.
Öptüm. Bay bay.